Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan <clears throat> on birinci sınıf fizik ikinci dönem ikinci sınav Fen Liseleri ikinci senaryo testlerini çözeceğiz. Ben bunu Anadolu Lisesi dördüncü senaryo olarak da yayınlayacağım arkadaşlar. Çok büyük değişiklikler yok sorularda. Buraya oynatma listesinin linkini koyuyorum biliyorsunuz. Bu oynatma listesine tıkladığınızda sevgili arkadaşlar tüm dönemlere ait tüm senaryoları sırasıyla konu anlatımlı detaylı çözümleri bulabilirsiniz. Ah, ayrıca sevgili arkadaşlar elimi vurdum bu arada. Burada görmüş olduğunuz testlerin arkadaşlar ayrı ayrı oynatma listeleri Matematik Fizik kanalında mevcuttur. Bunları da sana şiddetle tavsiye ediyorum. Bunları da çözmek senin hayrınadır. Ayrıca sevgili arkadaşlar bakın T Y T, A Y T içinde bunlar var. Bunlar dediğim gibi tarafından sizlere şiddetle tavsiye ediliyor. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımına yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soruyla başlayalım. Bismillah. Diyor ki arkadaşlar, özdeş iki metal parçasına iletken teller sırasıyla üç N, dört N sarım sayısıyla üç bin, dört bin gibi sayısıyla aynı uzunlukta sarılarak X ve Y akım makaraları oluşturuyor. Aynı uzunlukta. X'in O noktasında oluşturduğu manyetik alan büyüklüğü B'dir. Buna göre O noktasında oluşan bileşke manyetik alan büyüklüğü kaç B'dir işlemleri gösterir. E sevgili arkadaşlar, öncelikle bile, manyetik alan büyüklüğünü biz nasıl buluyorduk? B eşittir <clears throat> sarım sayısını önce bir yazıyordum. Evet. Ondan sonra K ile çarpıyorum. dört pi i bölü L ile. Değil mi? Güzel. Şimdi B X ve B'yi Y tek tek yazalım. B X eşittir. <clears throat> Sarım sayımız arkadaşlar üç N. Hiç geri durmuyoruz biz bu arkadaşlar. üç N K dört pi i bölü L. Aynı uzunluk. B Y'yi yazalım. B Y de bu sefer dört N. Değil mi? dört N sarım sayısı. Çarpı K çarpı dört pi çarpı i bölü L. Tamam mı? Tamam. E sevgili arkadaşlar bu nicelik B kadarmış. Kabul mü? Kabul hocam. Sevgili arkadaşlar şimdi bak ben bunu daha kolay yapabilmek için şöyle söyleyebilirim. Daha kolay yapalım diye. Bak şu ifadeyi buradan çekelim. Şuradan çekelim. N çarpı K dört pi i bölü L. Bazen arkadaşların kafası karışabiliyor. Bakın üç buraya bölme halinde girsen B bölü üçtür. Yani şuradaki niceliğe bak şu nicelik artık B bölü üç. Buraya B bölü üç yazarsan ne olur sevgili arkadaşım bunun sonucu? dört bölü üç B olur değil mi? dört bölü üç B kadar olur. Harika. Biri B kadar, diğeri de dört bölü üç B kadar. E sevgili arkadaşlar bak bu arkadaşlar birbirlerine dik olduğu için bu kuvvetler de birbirlerine dik olacaktır.
Dik. E bu durumda arkadaşlar dik üçgenle karşı karşıyayım. Dik üçgende hipotenüs bulurcasına ne yapacağım? Bileşke kuvvetin karesi eşittir B X'in karesi artı B Y'nin karesi diyeceğim. Değil mi? Ya da şöyle diyelim, B sıfır bileşke B X artı B Y. Vektörel toplam yapıyorum arkadaşlar. Anlaştık. Harika. Vektörel toplam sonucumuzda da arkadaşlar şunları yazalım. B X ne kadardı? Bu zaten B kadardı. B kare artı, lafı uzatmayalım. Bu arkadaşın da karesi nedir? on altı bölü dokuz B kare. Bunu dokuzla genişletsem dokuz bölü dokuz B kare bölü dokuz olur. Bunları da topladığımızda B sıfırın karesi yirmi beş bölü dokuz B kare olur. E, kare kökünü alırsak da arkadaşlar B sıfır ne olur? beş bölü üç B kadar olur. Anlaştık mı? Harika. Okey. Tomento. iki ile yola devam edelim. <clears throat> iki numara şöyle söylüyor arkadaşlar. Bakın dikkat eder misiniz? Her yerde vektörler karşımıza çıkıyor. Yani ben on birinci sınıfı bana birileri sorsa vektör derim ha. Gerçekten on birinci sınıf fizik hep vektördür neredeyse. iki numara. Üzerlerinden sırasıyla I, I, iki, I, I, iki. Akımları geçen aynı uzunluktaki doğrusal X, Y, Z tellerinden X telinin Y teline uyguladığı manyetik kuvvetin büyüklüğü F kadardır. Tamam mı? Yani şöyle F, X, Y eşittir F kadarmış arkadaşlar. Tamam mı? Tamam. Buna göre X teline etki eden bileşke manyetik kuvvetleri, kuvvetin büyüklüğü kaç F'dir? İşlemlerinizi gösterin. E sevgili arkadaşlar bakın bir Y teli var, bir de Z teli var. X'e Y'nin ve Z'nin etkilerine bakalım. Öncelikle şuna karar verin. Arkadaşlar şu kalemin ucunu, şu yeşil kalemin ucunu akım yönü gibi düşünecek olursak, bak bu bize doğru. Değil mi? Bak bu bize doğru. Bu da sayfa düzlemine doğru. Yani bu arkadaşlar sevgili arkadaşlar ters yönlerde olduğu için o zaman bunlar ne olacak? Birbirlerini itecek. Bu arkadaş bu arkadaşı iterken bu arkadaş da bu arkadaşı itecek. İşte bu F kadarmış. Ama gelin bu F'yi, yani buna da F, X, Y diyelim. Bir hesaplayalım değerimiz ne kadar. <clears throat> Onun için neyi hatırlayalım öncelikle arkadaşlar? Bu kuvvetimiz, manyetik kuvvetin büyüklüğü <clears throat> çok pardon, nasıl hesaplanıyordu onu yazalım. iki K çarpı I bir çarpı I iki çarpı L bölü D formülüyle değil mi? Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Ben bunları <clears throat> yani ne yazık ki ezberliyoruz. Hep formül hep formül değil mi? <clears throat> Evet. E, bu durumda yazalım. F, X, Y. Arkadaşlar X'in Y, Y'nin X'e uyguladığı kuvvetimiz iki K çarpı I çarpı I, I, I çarpı L Bölü D. İşte bu ne kadarmış? F kadar. Güzel. Peki F Z'nin X'e uyguladığı. Bunu da X Z şeklinde yazalım. Şurada şöyle Y aslında. Arkadaşlar bu da bak e, yine iki çarpı K çarpı, bak bu sefer I ve iki I var. I var, iki I var, L uzunluklar D kadar. E sevgili arkadaşım elini vicdanına koy. Bak iki tane şu kalabalık ifade F ise bak bundan aynısından burada da var. Bu arkadaş ne yapar? iki F kadar yapar. Tamam mı? Tamam. Ha bu arada da şuna söylemeyi unuttuk tabii ki. Yani söylemeyi unutmadık. Şimdi de söyleyebiliriz. Arkadaşlar bak bu sayfa düzleminden dışarı doğru sana doğru. Bu da sana doğru işte düzleminden doğru. Yani akım yönleri aynı. Akım yönleri aynı olunca da ne oluyordu arkadaşlar? Bunlar birbirlerini çekiyordu. O zaman bu arkadaş şu arkadaş F kadar, bu arkadaş da iki F kadar oldu. Bunları bulduk. Peki ben bunun bileşkesini nasıl bulacağım? Şöyle bulacağım. Arkadaşlar D, D, D. Eşkenar üçgen. Buralar altmış derece değil mi? E buralar altmış derece ise bak bu arkadaş bu arkadaşın bütünleri şurası yüz yirmi derece olur. Peki ben bunu nasıl bulacağım F ve iki F? Arkadaşlar aynen şöyle bulacağız. Bak şu arkadaş F kadar. Tamam mı? Şu arkadaşı da şöyle yapacağız. Hop F F diye ayır. F F. Yani iki F'yi ben böyle ayıramaz mıyım? Ayırırım. Hop yüz yirmi derece. Bunu yapmamın sebebi ne sevgili arkadaşlar? Ben çünkü şunu biliyorum. Eğer kuvvetlerim aynıysa F F kadar ise bu arkadaşın sevgili arkadaşlar dengini de yazalım. Aralarında yüz yirmi derece var ise bu iki arkadaşın bileşke kuvveti de yine F kadar hop şu yönde oluyordu. Tamam mı? Tamam. Ama unutma bak bir de burada bir F var. Hop şu F var. E sevgili arkadaşlar bu arkadaş da F kadar. Şimdi bak bu tam açı ortay olacak. yüz yirmi altmış derece altmış derece. Hop burası altmış derece oldu mu sana? Oldu öğretmenim. Şimdi sana düşen görev şu arkadaşların bileşkesini bulmak. E sevgili arkadaşlar bu da normalde bak paralel kenar metodunu yapar isen aynen şöyle oluyor. Hop senin aradığın bileşke kuvvet şu işte. İşte bu da ne biliyor musun? Sen bunu aslında üçgenlerden biliyorsun. Bak bu F büyüklükte, bu F büyüklükte. Burası otuz otuz, şurası yüz yirmi derece oluyor. yüz yirmi derecelik ikizkenar üçgende ne oluyordu? F, F, kök üç F. Yani şu bileşke kuvvetimiz arkadaşlar F bileşke diyelim eşittir. Şu F'nin kök üç katı kadar oluyordu. F kök üç kadar yazarsın, konuyu kapatırsın. Tamam. Bak paralel kenar yaptın. Burada bir ikizkenar üçgen görüyorsun yüz yirmi derece. Neden F kök üç olduğunu da anla. Ha bu neden F kadar? Bak burada da hop gene eşkenar üçgen yapıyorsun.
Ee, eşkenar üçgenler oluşuyor. F, F, F. Ortalık eşkenar üçgen kaynıyor yani. Tamam. Hadi üçle devam edelim fazla uzun etmeden, polemiklere de girmeden. Sevgili arkadaşlar diyor ki bir sabah erkenden derken bir sabah erken. Değişken B manyetik alanı bulunan şekildeki tel halka içinden geçen manyetik akının zamanla değişim grafiği şekildeki gibidir. Değişiyor. Bu tel halka oluşan indüksiyon akımının büyüklüğü sıfır T zaman aralığında on amper olup bir yönünde oluşmaktadır. Tamam, güzel. Buna göre halkada T üç T yani şu zaman aralığında oluşan akımın büyüklüğünü ve yönünü bir iki yönlerinden hangisi olduğunu belirleyiniz. Nedenini açıklayınız. Şimdi sevgili arkadaşlar, indüksiyon E M K'sını biz nasıl buluyorduk? Hop, delta fi bölü delta T ile. Ee, akıdaki, manyetik akıdaki değişim nerede arkadaşlar? Hangi zaman aralığında değil mi? Zamandaki değişim. E bu durumda arkadaşlar bakın sıfır T aralığındakini bana söylemiş. Hop, sıfır T aralığındakini yazalım. Bu arkadaş hop ki buna da E kadar demiş. Nerede dedi bana? Ha, on amper. Ha, E eşittir on amper diyelim arkadaşlar. Ama bir dakika ya. Buna on amper diyemeyiz. Çünkü oran yapacağız. Tamam mı? Güzel. Arkadaşlar çünkü bunun birimi amper değil. Şimdi E, E M K'sını yazdık. Sevgili arkadaşlar bakın bak burada hop, akıdaki değişim ne kadar? Hatta onu yazalım. üç fi eksi fi bölü zamanda t eksi sıfır. Yani iki fi bölü t kadar. Tamam mı? Tamam. İşte sevgili arkadaşlar bu on ampere denk geliyor. Tamam mı? Tamam. Oran orantı yapacağız çünkü. Şimdi T ile üç T zaman aralığına bakacak olursak arkadaşlar. Hop burada da e, E M K'mız ne kadar oluyor? Şimdi burada lafı uzatmayalım. Arkadaşlar akıdaki değişiklik ne kadar? üç fi kadar değil mi? Bak üç fi'den sıfıra gelmiş. üç fi kadar bölü e, zamandaki değişimde üç T'den iki T değil mi? Şey, T'den iki T'ye iki T kadar. Dolayısıyla arkadaşlar bu da üç bölü iki fi bölü T. Güzel. Sevgili arkadaşlar burada oran yapabilirsin işte. Şöyle de yapabilirsin. Bak iki tane fi bölü T bu kadar ise şöyle de yapabilirsin. Fi bölü T eşittir beş ampere denk geliyor. Değil mi? iki ile beşi çarparsın. Yani fi bölü T yerine beş yazarsan hop E eşittir üç bölü iki. Bak fi bölü T yerine beş yaz. beş yaz. Yani beş ampere denk gelecek. Bu durumda arkadaşlar on beş bölü iki amper olur. Anlaştık mı? Anlaştık. Arzu ediyorsan on beş bölü ikinin yedi buçuk amper olduğunu da yaz. Tamam mı? Burada oran orantı yaptık. Kolay yapabilmek için fi bölü t beşe denk geliyor. Fi bölü t beşe geliyorsa üç çarpı beş bölü iki. Tamam mı arkadaşım? Güzel. Şimdi bir dakika.
Ha, yönünü belirleyeceğiz. Şimdi sevgili arkadaşlar bak burada da ne oluyor bu arkadaş? Bir azalma var değil mi? Azalınca ne oluyordu sevgili arkadaşlar? Öz indüksiyon akımı, öz indüksiyon akımı, akımı arttıracak yönde akımla aynı yönde oluşacaktı değil mi? Güzel. Bak şimdi burada artmış ters yönde oluşuyor arkadaşlar. Ters yönde oluşan bir yönünde oluştuğuna göre bak ters olan ters bir yönündeyse burada azalan da tam bunun tersi yönde olacağı için iki yönünde olur. Anlaştık değil mi? Burada da azalıyor. Bizim gerçek akımımız demek ki arkadaşlar iki yönündeymiş. Akıma destek verecek şekilde iki yönünde oluşur. Tamam. E zaten birinde artıyor birinde azalıyor. Birbirlerinin tersi yönü olacağını da zaten anlarsın. Ters olan bir, aynı yön olan da iki. Yani bizimkisi iki yön. Cepte mi? Cepte. dört ile testi tamamlayalım arkadaşlar. Üreteç, bobin, reosta ve anahtar ile oluşturulan. Zaten burada konuşacağız bak yine özel indüksiyon. Elektrik devresi önce anahtarlar kapatılıyor. Bir süre geçtikten sonra reostanın sürgüsü ok yönüne çekiliyor. Ok yönü şurası. Hop. Benim bu printer'ın azizlikleri. Evet. Buna göre anahtar kapatıldığında ve reostanın sürgüsü çekildiğinde bu yöne devrede oluşan öz indüksiyon akımlarının yönleri bir ve iki numaralı yönlerden hangileri olur? Nedenini açıklayın. Güzel. Şimdi sevgili arkadaşlar anahtarı kapattık. Şimdi önce bunu bir irdeleyelim. Anahtar kapatıldığında ne olur arkadaşlar? Devre akımı yani I artar. Değil mi? Zaten devrede akım yokken hop akım geçmeye başlar. Yönümüz de neresi arkadaşlar? Bak devrenin akımı bu yön. Değil mi? I artıdan eksiye doğru gider. Güzel. Şu yönde. Devrede akım bu yönde doğru. Peki arkadaşlar öz indüksiyon ne oluyordu? Devrede akım arttığında sevgili arkadaşlar ee, akımı azaltmak e, e, cihetiyle <laughs> e, e, niyetiyle arkadaşlar akımın tersinde ters yönde ters yönde bir öz indüksiyon akımı oluşturuyor değil mi? Ters yönde. Yani ters yönümüz neresi? Bir yönünde. Bir yönünde. Anlaştık mı? Anlaştık. Yani bir yönünde. Peki sevgili arkadaşlar ikinci kısma geldim şimdi. Reostanın sürgüsü çekiliyor. E, reostanın sürgüsünü çektiğinde ne oluyor arkadaşlar? Bakın V eşittir I çarpı R idi. Şimdi voltajım aynı. E, R'yi arttırıyorum. E, sevgili arkadaşlar bu artarsa I ne oluyor? Azalıyor. E, direnç artarsa akım azalır. Akım azaldığında da sevgili arkadaşlar akımı arttırmak cihetiyle, arttırma niyetiyle sevgili arkadaşlar öz indüksiyon akımı meydana geliyor. Nasıl oluyor arkadaşlar? Akım ile Aynı yönde bu sefer. Çünkü ya zavallı diyor, kan kaybediyor diyor, akım azalıyor diyor, ben bunu bir yardımcı olayım falan diyor bir nevi, değil mi? Aynı yönde. E aynı yönde ne arkadaşlar? iki. Yani iki yönünde oluyor. Arkadaşın kafası döndü değil mi? Bir bir yönde, bir de iki yönünde. Bu kadar arkadaşlar. Testimizi tamamladık. Kanalımıza abone olmak serbesttir. Eğer hoşuna gittiyse arkadaşlarınla paylaşmak daha da serbesttir. Ee, testin başında hatırlattım. Testleri sana tekrar gösteriyorum. Bunları da çözmek senin hayrınadır sevgili arkadaşım. Ee, tarafımdan şiddetle tavsiye olunur. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.